Selamlar canlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Nisan ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bireysel bakımlarımız randevuludur. Daha net bilgi istiyorsanız. Evet, balık burçları. Şimdi sen ee, neyi gözlemliyorsun, neye bakıyorsun, meraklısın. Hani sanki bir ayrılık yaşıyorsun da bu insanla alakalı da bir şeylerin daha düzelmesini istiyorsun. Hani tamam, sıkıntılar var, sorunlar var ama bir taraftan da içinde bir e, acın var. Hani böyle olmak istemiyorsun bu kişiyle, düzelmek istiyor gibisin. Evet, ilişkilerde biraz sorun var sanki arkadaşlar ya da evliliklerde, bak evliysen. Yarın e, arkadaşlar e, evliler için de özel bakım yapacağım. Bu çok istendi. Bunu da buradan söyleyeyim. Şimdi e, sinsilere dikkat et. Göremiyorsun sen bunları. Yani sana iyi davranıp senin hakkında e, kıskançlık yapan birileri var. Bu iş çevrende gözüküyor. İş çevrende çok görünüyor. İş çevrene biraz dikkat et arkadaşım. Konuşmalarına dikkat et. Hani olaylar farklı bir yere gidebilir. Çünkü dost düşman karışık çıkmış. Herkes kendi çıkarına göre hareket edebilir görünüyor. Devam edelim. Senin kalp kırgınlığın var. Ailenden birisiyle görüşmüyorsun sanki. Bu kişi de sana karşı bir bakışı var. Yani aslında bu kişi de seninle düzelmek istiyor ama senin adım atmanı bekliyor. Hani o atsın adımı, ben ondan sonra düzeleceğim diyor. Gurur ve ego yapıyor bu kişi. Arayı da açan birileri var sanki, bunu fırsata çeviren, hani sizin aranızın açık olmasından e, hoşlanan birileri de var. Bunlar da yakın çevrenizden birileri gibi. İşte arkadaşlar kimin ne niyet taşıdığını göremiyorsunuz. E, insanlar da bazı şeyleri kullanıyor. Kıskançlık yapanlar bunu kullanıyor gibi. E, yüreğin çok temiz. Bak yüreğin çok temiz. E, ama aynı karşılığı göremedim diyorsun. Temiz ama hani benim iyi niyetimin karşılığı olmuyor diyorsun. Artık sen değişmişsin. Bazı kişilere demek ki mesafe koydun, soğukluk yapıyorsun. E, sen değişmişsin, önceki gibi değilsin. Sevdiğin insanla aranda bir yol ayrımı var. Ya bu insanla yol mesafeniz var. Hani mesafeli yolunuz var. Böyle tanışmış da olabilirsiniz. Ya da bu insan bir yere gidecek. Bununla alakalı da bir endişelisin, sıkıntılısın. Hani e, Yanından ayrılmasını istemiyorsun, gitmesini istemiyorsun. Ama bu yola ne sebeple gider bilmiyorum. Gideceğini de görüyorum. Yolu da açık. Sen sanıyorsun ki iletişimi keser. E, kesmeyecek gibi arkadaşlar. Aranızda bağımlılık var. Kesmeyecek gibi ama biraz ilgisiz davranabilir ortama alışana kadar. O gittiği yere artık neyse. Ne sebeple gidecekse. Ama dönüşü de var sanki. Gittiği yolun dönüşü de var gibi. Evet, e, şimdi ayrılık yaşamışsın ya da yaşamak üzeresin. Bir kopukluk var şu an ama belirsizlik de var. Ee, biz ayrıldık mı ayrılmadık mı diyorsun. Yani ikilem yapıyorsun. Şu an demek ki net olmayan belirsizlik var ilişkinde. Ee, ya da evliliğinde bak belki de bunu yaşıyorsun. Hani ne oldu bize diyorsun. Şimdi bazılarınızın hayatında bir negatif enerji var. Sizin aranızı açan birisi olmuş ve bir şeyler yapmış arkadaşlar. Artık ne yapmıştır? Meditasyon yapar, olumlama ama kötü amaçlı. Ya da işte bir bir şey yapar, kötü enerji, anlayın. Burada ben dile getirmek istemiyorum. Bunun etkisi olmuş bazılarınızda. Bu etki geçince tabii ki bu insan bir kendine geliyor. Sizi özlüyor, aramak istiyor, kendine geliyor. Ama tekrarlanıyormuş bu durum. Bunu yapan kişi kimse sizi ayırmak isteyen birisi. Sizinle bir arada olmasını istemiyor sevdiğiniz insanı. Kiminiz bu sebepten ayrılmış. Bunlar nasıl anlarsınız? Bu dediğime uyuyorsan arkadaşım, ortada sebep yoktur. Her şey çok iyiyken birden ayrıldıysan. Yani nasıl desem, bir anda değiştiyse bu sevdiğin insan. Her şey çok iyiyken bir başkası sebep olmuş. Yani sizin aranızın açılmasına ve bu insan elinde tutmak için bir şeyler yapıyor. Ya da onunla görüşmüyor, dönsün diye yapıyor. Kafasını karıştırıyor. Neyse, buraya fazla girmek istemiyorum arkadaşlar. Çok karışık çıkmış ama çoğunuzun bir sıkıntısı var. Şimdi sen kalabalık bir ortama gireceksin. Burada eğlence var ama düğün olabilir, nikah, doğum günü olabilir. Böyle bir eğlence ortamına gireceksin kalabalıkta. Ama aşırı nazara geliyorsun bak. Kalabalık ortamlara girerken e, okumanı yap. Nazar duası oku. Kem gözler var çünkü burada ve ağırlık çabuk alıyorsun sen. O yüzden e, dikkat et konuşmalarına da. Yani hayatınla alakalı insanlara da çok bilgi verme. Çünkü yıldızın çok çabuk düşüyor. Hemen nazara gelip ağırlık alıyorsun. Dikkat et. Yani şu sıra hiçbir şey yapasın gelmiyor olabilir. İçinden hiçbir şey gelmiyor olabilir. Yani istemeyerek yapıyor olabilirsin. Nazara çok geldiğin için etkisinde çok kalıyorsun arkadaşım.
Hayallerin çıkmış, yapmak istediklerin var ilerisiyle alakalı, geleceğinle alakalı ve önü açık. Yeter ki sen ne yapmak istediğini bil, hedeflerine ilerle. Okuyorsan okul hayatın iyi olacak arkadaşım. Okuyorsan güzel bir süreç seni bekliyor ama odaklan. Önemli günlerin geliyor. Sınav haftan olabilir. Ya da işte staj görüyorsan burayla alakalı güzel bir başarı elde edeceksin. Sonuç iyi gözüküyor. Ama e, odaklan dedi bakım sana. Önemli durumların, konuların olabilir. Belki işte okuyorsan okul hayatında önemli günlerden geçeceksin bu sıralar. Bir de yoğunluk var. Endişe etme. Seni başaramayacağın hiçbir şey yok. Çünkü sen başarırsın. Ne istediğini bil ve e, odaklan. Ve bu sıralar uyku düzenine de dikkat et arkadaşım. Dinlenmeye çalış ki odaklanmaya da e, bu da sebep olacak. Hani düzensiz uyuyorsan yapacaklarını yapamazsın ve unutkanlığın olur. Çok dikkat et. Yani uyku düzenine de dikkat et. Evet, devam edelim arkadaşlar. Balık burçları. Yaralısın sen. Seni engelleyen birisi mi oldu? Engeli kaldırmayan. Sen buna üzülüyorsun. Aslında engel kalksın istiyorsun ama bu engelleyen kişi açacak bu engeli ama e, onun kafası şu an dolu gibi. E, o ne yaptığını bilmiyor şu an. Adım atacak sana. Bu engeli ara ara açıp kapatacak gibi bu insan. Yani seni engelleyen kişi açacakmış bu engeli. Tekrar da engelleyebilir. Bak alışmış sanki buna. Açıyor kapatıyor da olabilir. Devamlı sana yapan artık devamlı ne yapıyorsa bu kişi gelip gidiyor mu? Ya da devamlı engelliyor açıyor mu? Hayatına göre dinle beni. Bu kişi alışmış buna. Yine yapar diyor bakın. Senin burada değişmen lazım. Bu insana bir ters köşe yapman lazım. Sana böyle yaklaşmaması için, istediği gibi davranmaması için senden emin olmaması lazım. Senden emin olduğu için rahat davranıyor. Gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor. Buna sen izin verdiğin sürece de olacak arkadaşım. Artık bir noktayı koy diyor bakım ki bu insan ya değişsin, iyi olsun, senin istediğin gibi olsun ya da hayatından çeksin gitsin. Bunu sana yapan kim ise. Evet, e, müşterinle bir görüşme yapacaksın iş hayatında. Burada bu görüşme çok önemli olacak ve başarı e, yükselmene sebep olacak. Sen zor olanı başaracak mısın? Bu sıralar bir işin peşindeysen bunu başaracaksın arkadaşım.
Rızkın çok artmış. Bu da keyfini yerine getirecek. Maddi konularda ihtiyacın var. Bak, e, borçların olabilir, ödemelerin olabilir ama bir taraftan da ödediğini göreceksin. Bir taraftan da rızkının geldiğini göreceksin. İşte bir taraftan da giderler var derken biraz endişelenebilirsin. Daha fazla ihtiyacın olabilir ama e, yorganına göre uzat ayağını arkadaşım. Bu sıralar bir e, fazla harcamalar yapmasın, daha fazlasını yapma mesela. Dikkatli ol, tamam mı? Sonra e, bunun işin içinden çıkamazsın. Belki bir kredi çektin, belki bir bankayla alakalı bir e, fazla bir e, ödeme mi var, gider mi var, bir şeyleri fazla yapmışsın. Buralar seni üzüyor gibi, zorluyor gibi ama halledeceksin. Araba almak isteyenleriniz var ya da arabanızı değiştirmek istiyorsanız da bu konularda yakın bir süreçte, bu Nisan ayı bitmeden, bak ikinci haftası ama Nisan ayı bitmeden bu niyetinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir fırsat çıkacak sanki. Uygun bir zamanı bekliyor gibisiniz bunları yapabilmek için. Önü çok açık. Anahtar çıkmış bak. Niyetinizde ille de araba demiyorum. Başka bir şey de olabilir. Anahtar çıkmış yani. Bu niyetiniz olacak demek istiyor bakın. Hemen olmazsa da olacak arkadaşlar. Evet. Tatil amaçlı bir yere gitme planları yapanlarınız da olacakmış. Tatil. Ya yazlığınız var, ara ara gidip geleceksiniz ya da şu sıralar bir dinlenmek, gitmek, kafayı dağıtmak, sakinleşmek de isteyebilirmişsin. Evet. Gözünü çok yorma arkadaşım. Bünyen çok yorgun, kendin çok yorgunsun. Dinlenmeye vakit ayır, zaman ayır kendine. Hep aynı şeyleri yapma, biraz farklı şeyler yapmaya da ihtiyacın var gibi. Değişikliğe ihtiyacın var gibi. Hep aynı şeyi yapmak da enerjini düşürebilir. Farklı bir şeyler e, yapmaya ihtiyacın var. Evet, bir telefon muhabbetin artacak ama görüşmediğin, çoktan beri iletişimde olmadığın birilerle bunu yapacaksın. Ve telefonla alacağın bir haberden sonra da görüşmeye gideceksin. Bu da bir iş görüşmesi olabilir. Yani güzel bir dönem. Boştaysan işe girebilirsin arkadaşım. Alışma sürecinde iyi geçecek. Birkaç fırsat çıkacak. Bak, işinden memnun değilsen de bir başka yerden de teklif alabilirsin. Ama acele karar verme. Kendini garantiye almadan da sakın işinden çıkma. Memnun değilsen arkadaşım. Evet, bakımlar bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.